Tamam değil mi?
Başlayalım.
Ha, bu kahve değirmenidir, tavasıdır. Eskiden halk evinde kendileri yaptıkları için şu kaz ocağının üstünde bunu kahveye kavururlarmış. Şunda da çekerlermiş içmek için. Halk kendisi yapar, kendisi içermiş. Bu bir misafirine geldiği zaman iki kupu bunda yemek yaparlarmış. Daha bakır olduğu için, daha lezzetli olması için yani bu da yaparlarmış. Şunda da yağ, bakır tava olduğu için yağ şey yaparlar, eritirler, buna dökerlermiş. Şu çırak mı? İlk önce çıkan piyasada bu. Piyasa yokmuş. Şurada bezir çırağım var, onu sana bir göstereyim. Bezir çırağı şimdi piyasada yok.
Bezir yağı mı?
Bezir yağı kullanılmış. Ben bezir yağımı gösterdim. Aman diyeyim, o bana çok.
Tamamlayalım istersen, en son gelelim.
Aha şu işte ya. Ha. İlk çıkış bu tarihte. Bezirden araziye bezir ekerlermiş, onu çekerlermiş, onun yağını buraya koyup halk bunun içinde, bunun ayda ışığında otururlarmış yani. Ya. Şimdi adamlar lambayı beğenmiyor, elektriği beğenmiyor. Bu çıradır. Ondan sonra işte bu çıkmış. <clears throat> Kaz kollarmış. Şurada fitil var. Kaz dolduruyorlar buna. Yanıyor. İzini şöyle kapatırlarmış. Aydın'ın bunun aydınlığında otururlarmış şurasında. Ondan sonra bu çıkmış. Lamba. Ondan sonra bu çıkmış. Sırasıyla böyle teknoloji ilerliyor. Bu çıkmış. Oradan lüküs çıkmış işte. Lüküsten sonra da elektrik çıktı zaten piyasaya. Şuna da katıran kollarmış. Şu kanları güneşte çatlamaması için buna katıran kollarmış. Kanlar devam dış cephelerine katıran çalarmış garibanlar. Kanı şey yapmasın diye, çatlamasın diye. Bu eseridir. Çörek mörek yaparken buna altın üstünü çevirirlermiş zamanın kadınları. Bu şu dingil kanların anahtarıdır. Şu bizim ünlü kadınlar düğünlerde bir şey yok için bundan çalar, bununla oynarlarmış.
He.
İlk önce bunlar. Ha. Bu oymuş. Şu camız zevlesiymiş. Diğer taraftan camızlar ağaç zevleye kırdığı için, kuvvetli olduğu için bunların takarlarmış. Şu oraktır. Arpa murpa kavruyken, arpa biçerken bunu kullanırmış garibanlar. Şu kırklıktır. Davar kırklığı. Hayvanda hala piyasada belki vardır. İlk önce şu çıkmış, ondan bu çıkmış, böyle böyle gelmiş. Şu zaten kanı munu yapmak için burgu diller, onu kullanırlarmış. Bu elek, un ellerlermiş. Şu teftir, düğünlerde çalarlarmış. Bu da güneşi erittiği için bu arı şeyidir. Kafasına geçirir. Arının peteğini alırlarmış, pekmez alırlarmış. Şu kirmendir. Şu iğnedir. Bundan yünü takarlarmış şuraya.
Çevire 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 yünü çok inceltirlermiş. Çorap örmeye, kazak örmeye, müze örmeye ilk önce bundan başlarmış fabrika. Şu şuradakinin aynısıdır. Şu desteredir. Bu şeydir. Şurada söylediğim kanunun ilk şeyi bu işte. Ucunun demiri bu. Bunu takarlarmış adamlar. Öküz eşek olun. Şu arazi komple tek sabanla bunu sürerlermiş. Şu at üzengisidir. Atın binerken buna ayak basarlarmış. Şu zaten şimdi daha piyasada var. Terazimizdir. Şu mandayı ve deveyi bağlamak için kazıktır. Yani bunu çakarlamış.
Zikke mi kazık mı?
Zıkkaya kazık işte.
Evet.
Oymuş ha. Şu tuğrundur. Şu deri oradan çıkanı buraya doldururlarmış. Kadına buraya bir ağaç gibi bir çöp bez takalamış. Sallaya sallaya yoğurdu ay şey yaparlarmış.
Tereyağı mı?
Tere yaparlarmış he. Onu yaparlarmış. Şu leğendir. Şey, ırbıktır.
Evet.
Bakır ırbık. Benim şey yok.
Abdest almak için.
Abdest almakta şurada şeyim var benim. Buraya ne koymuş? Asas bunu. Ha. Bak halam buraya.
Mandal var.
Ha, bu halam bunu şötmüş bak. Ha, bir misafir geldiği zaman şöyle tutarlarmış. Şöyle koyarlar. Evin içinde şundan dökerler. Misafir abdest alırmış.
Allah.
Elini yüzünü yıkarmış. Evin içinde olurmuş. Yani misafir hürmet olsun diye bunu yaparlarmış.
Maşallah.
Zamanında adamlar. Bundan bu. Böyle yaparlarmış yerim. Şu da bakır tabağımızdır. Ondan sonra da zaten pek bir şeyim yok.
<laughs>
Şu da şeydir. Eskiden şehrana çekilmiş 150 senelik ve daha çok diyor bunu.
Pekmez mi? Adam.
Bekmez'in ilk çıkan şey buna dökülmüş. Şehrana çiğnerken. Bunu ben başka köyden getirdim. Çok uzak, uzak bir köyden. Kadın dedi ki yaşında kadın 80 yaşında. Ben bilmem dedi bunun olduğunu da 150 seneye geçkin bunun ömrü yani.
Abi maşallah kaç senede bunları topladın?
Buna işte 30 senede fazla topladım şimdi. Bu çevrede bizim olanlardan hep buldum. Şimdi bizim bu çevrede kullanılan malzeme hepsi bu. Daha da pek değişiklik yok. Hepsini buldum. Eksiğim hiç yok.
Maşallah.
Bizim bu çevrede kullanılanlar. Şunlar zaten deve çanı. Şeyde, davar çanı, davara takalamış.
Evet.
Şu da mal kaşası. Hayvanları bununla böyle kaşarlı yaparlarmış. Sırtını kışın mal görürlermiş, onu yaparlarmış. Şunlar şimdi daha hala var, yüzüktür.
Hmm.
Şu da mühürdür. Okuma yazmamışlığı olmayanlar için. Eskiden bunu kullanırmış. Mühür olarak da şunu.
Abi maşallah sen.
Ha, onları kullanmış. Şu deve süsüdür.
Deve var mıymış bizim buralarda?
Varmış herhalde. Demek ki deve süsümüş. Bunlar ben yakın zamanda sağda solda eski evlerin çatılarında atılmış bulunuyor yani, bunları getiriyorlar. Bana veriyorlar. Şu çekkeldir.
Ne işe yarıyor?
Sabanda saban sürerken çamur mumur olduğu zaman şu demiri sıyırmak için diye orada hazırı var daha açık karşıda diye demirli uzun. Sonra şöyle göstereyim.
Hmm.
Şu bundan şundan saban şundan kazırlarmış. Şu ucunda imbalı var. Öküze dürterlermiş. Arkadan da bundan şeyini kazarlarmış. Çamurunu kazırlarmış adamlar. Eski zamanında garibanlar.
O adamların hepsi şimdiki dünyada şunu da görse çatlara durur adam şu ortamı. <clears throat> İşte bunlar hepsi bu işte. Bak şu Bedir çırası, şu da şeyi, şu gaz çırasının camı bu da. Buna da kaz koyuyorsun. Kaz koyuyorsun. İdaredir yani. Bu yanıyor. Sen de bunun içinde oturuyorsun.
Ben buradan Çağırganlar adına size teşekkür ediyorum.
Ha. Ben de teşekkür ederim. Bizi ilgi gösterdiğiniz için, bizi buraya tanıttığınız için çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Şu anda tüm Çağırkanlar sizi izliyor. Almanya'dan, Fransa'dan.
İnşallah bunu ver internete. Ragıp Akbaş koleksiyonu diye yaz.
Maşallah.
<laughs> Şunda daha vardır piyasada.
<laughs> Çok güzel.
Şu eski kul tablasıymış. Bakır yani. Bu bakırda.
Allah Allah.
Şimdi hep plastik çıktı. Şu da kapı kolu, zembele.
Zemmelek.
He.
He.
Benim burası böyle. Var aşağıda malzemelerim var da. Su plumbalarım var aşağıda. Üstü kapalı yer bulamadım.
Hmm.
Şuraya bir yaptıramadım işte. Şurada daha benim malzemeler var da üstünde. Tokmağım var. Kanı süvenim var. Onlar hep açığa çıkacak da.
Abi senin de buradan maşallah ara şeyin güzelmiş.
Ama sizin buradan da daha şey değil diyeceğim. Senin orada daha iyi.
Burada iyiymiş.
Sizin orada güzel değil mi? Sizin orada tabii.
Dedemin ora mı? Dedemin ora çok çok güzel.
Şimdi sizin orada önü çok açık olduğu için aşağıda önü kapalı olmadığı için sonra daha şey. Bizim bu eller kapatıyor işte. Ya işte öyle yeğenim. Ya benim bu malzemeler böyle.
Son kez ister el sallayın.
Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz son sözleri alabiliriz.
Ya hiçbir şey söylemem. Çok sağ ol. Sadece benim bu çekilenleri internet verdiği zaman benim ismimi geçsin yani.
Tabi tabi tabi.
Ha. Çünkü bazı başkası kendi namına geçiriyormuş.
Tabi tabi. Ragıp Akbaş diye bizzat bildiriyoruz.
Ha tamam ha. Ragıp Akbaş, başka bir şey yok.
<laughs> Teşekkürler.
Hiçbir şey istemiyorum. Hep teşekkürler.
Sağ olun.
Gösterdiğiniz ilgiye karşı. Çok
Başımda altın tacım var. Hem susuzum hem acım. Yarimi bana verin, gerisi anam bacım aman. Yarimi bana verin, gerisi anam bacım aman. Gidiyorum elenirsen gülüm, kurtulam dilimizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden aman. Yeşil baş ördek olsam, su içmem gölünüzden aman.